Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Terazi Burcu ile devam edeceğim sevgili teraziler. 19-24 Ekim haftası Terazi Burcu. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Terazi olan herkes izleyebilir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili teraziler, haydi bakalım. Başlayalım Terazi Burcu'm. Arkadaşlarım, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif, oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Terazi Burcu'm, aldım kabul ettim diyerek de totemimize dahil olabilirsiniz. Ve videoyu tam dinlemediğiniz için sürekli yorumlarda soruyorsunuz arkadaşlar. Burası kolektife bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altındaki açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjine baktığımda Terazi burcum kafan karışık. Karar veremiyorsun. Yani bir konuda ilişki samimileşecek ve bu bir konu dediğim konu ilişkiyle alakalı. Bir samimileşme, bir yakınlaşma olacak aranızda, konuşma olacak aranızda. Ama senin kafan karışık, kişiye güvenmiyor olabilirsin, endişe ediyor olabilirsin, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşama korkusu da olabilir. Ve burada diyor ki kendini bir çıkmazda hissedebilirsin. Karar veremediğin için, yolun sonunu göremediğin için birazcık hani görünüşte problem yokmuş gibi davranıyorsun ama kalpte problem var diyor. Netleştiremediğin, endişe ettiğin bir konu bu. Yalnız endişelerin boşa çıkacak arkadaşım. Çünkü karşı taraf sana gerçekten o hayat sevgisini verecek diyor. Yani kişiyle olan iletişimin gün geçtikçe artacak. Problemler varsa uzlaşma yaşanacak diyor. Ve aynı zamanda karşı tarafın da sana karşı böyle bir ciddiyetle atacağı adımlar olacak diyor. Ve sevgili teraziler, iş kapısı gözüküyor burada. Bir iş kapısı açılacak sana. Ya yaptığın iş çok güzel ilerleyecek, bir yükseliş elde edeceksin. Ya da iş arayan arkadaşların varsa çok güzel bir fırsat çıkacak karşına. Bunu değerlendireceksin. Ayaklarını yere sağlam basacağın bir döngü olacak dedi. Açıkçası kanatlarını açacağın bir döngü olacak ve sana çok iyi gelecek bu durum diyor sevgili terazi burcum. Peki bakalım klasik tarot bize ne verecek teraziler? Evet, haydi bakalım, beğenenlere şifa olsun inşallah çıkanlar. Para beşlisi, Ay kartı, Yıldız, Aziz, Kupa Şövalyesi, Asa Ası, Asa Dörtlüsü. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım, birazcık böyle işle ilgili sorunlar var. Maddiyatla, mali durumlar ya da maddiyatla alakalı durumlar, kaybetme korkusu, daha kötüsünü yaşama korkusu, maddiyatla alakalı birazcık kaygıların var. İçine atmışsın ancak burada bu korkularla yüzleşeceksin ve bu korkuları atlatacaksın. Çünkü yıldız kartı diyor ki maddi anlamda öncelikle uzaktan gelecek bir destek, belki para desteği de olabilir. Uzak mesafeden, uzak yoldan, belki yurt dışından, belki şehir dışından gelecek bir destekle, belki de hanenin dışındaki bir kişiden gelecek bir destekle maddiyatla alakalı toparlanacaksın. Ama bu destek senin var olan sıkıntını çözmek için gelecek bir destek. Yani iş problemin ortadan kalkacak diyor. Ve devam ettiğimde de içi dışı bir insan diyor arkadaşım. Samimiyetle destek olacak, samimiyetle karşına çıkacak. Ve bu endişene istinaden kutlama yapacaksın arkadaşım. Yani var olan bu sıkıntını üzerinden atmış olacaksın inşallah diyor sevgili teraziler. Evet, devam ediyorum. Para kralı, kule, denge, asa altılısı, azize, ölüm ve yeniden doğuş ve kılıç yedilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, aldatılma, aldatma, güvensizlik, sadakatsizlik, bu sorunların yaşandığı bir ilişki bu sorunlar yüzünden bitmiş. Yıkım yaşanmış, ayrılık yaşanmış. Ancak burada sabır gösterdiğin bir enerjidesin. Süreç değişsin istiyorsun ama bir taraftan da değişmez bu saatten sonra diyor olabilirsin. Ancak burada Azize diyor ki o taraftan gelecek bir haber var. Sevgi dolu bir haber, güzel bir haber ve bu haber bir şeylerin değişmesine sebep olacak arkadaşım. Zaten ölüm ve yeniden doğuş, artık aydınlık bir evreye geçeceksin. Hani bu kaygılardan kurtulduğun, kolektifte bir kısım kişiyi hayatından komple de silebilir. Çünkü tamamen hayatı değişiyor. Ancak burada gelecek olan haberle sanki diğer kısım için söylüyorum, kolektifteki diğer kısım için. Sanki kişi sana bir şeyleri açıklayacak ve ispat edecek. İşte o ispatın üzerine o kişiyi kabul edeceksin ve bir şeyler değişecek, dönüşecek diyor. Ve aradaki durumlarda dengeye oturmuş olacak arkadaşım.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Para Prensi, Kılıç Altılısı, Asa Sekizlisi, Kılıç Kraliçesi, Asa Şövalyesi, Para Kraliçesi ve İmparator. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar burada şimdi tutkuyla, aşkla alakalı bir sahiplenerek gelecek olan bir kişiden bahsediyor. Hani kişi gerçekten sevgisine, aşkına ya da size sahip çıkarak bir gelişi olacak dedi. Burada senin hayal ettiğin şekilde ilerleyecek bazı şeyler. Kendince sıkıştığın bir enerji içindesin. İletişim beklediğin ama hani en azından bir küçük iletişim olsun diye de bekliyor olabilirsin. Bir haber gelsin diye de bekliyor olabilirsin. Beklentinin de üstünde gelecek bu haber dedi ve bu senin için gerçekten bir dönüm noktası olacak. Seni şaşırtacak bir şekilde gelecek kişi ama tamamen kalben sahiplenerek gelecek dedi. Ve bu sizin için yepyeni bir başlangıç olacak diyor arkadaşım. Peki bakalım enerji kartları bize ne verecek arkadaşlar? Evet. Sihirbaz ve ayna. Ay tanrıçası. Altın tutan kadın. Kişisel iyileşme. 6. çakra. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, burada genel enerjine baktığımda bak endişelerin var. Ama aslında diyor ki bu işin ipi senin elinde. Yani senin kararına, senin kararlarına istinaden yön alacak. Şu anda kaygıların var ama kişisel olarak iyileşme döngüsü içine gireceksin. Bir takım negatif enerjiler almış olabilirsin. Bunlardan da arınacaksın. Çünkü bunlardan arınmakla birlikte zaten bazı durumlar toparlanacak ve şifalanacak diyor arkadaşım. Birazcık böyle kendine şifalandırma dualar falan yapabilirsin. Lakin biraz da diyor ki empati yap. Ayna kartı da aslında biraz da bunu verir. Empati yap. Yani birilerinin damarına da basıyor olabilirsin. Bundan kaynaklı gelen negatif enerjiler de olabilir. Ancak üzerinden gidecek diyor. Peki soru cevap kartlarımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi 3 tane kart alıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Evet arkadaşlar, sorduğunuz sorular net olsun. Aldığınız yanıtlar net olacak. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. İster tek karta tek soru sorun, ister her bir karta ayrı soru sorun. Birinci kartımı seçen arkadaşlarım, sorduğun sorunun cevabı belirsiz dedi. Şu an belirsiz. İkinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki.
Ve üçüncü kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Birazcık kafa karışıklığınız var demek ki bu kartlara bile yansıdı. Evet teraziler, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.